Bunda olan görüntüler arkadaşlar, görüyorsunuz. Delirdi bebek. Kamera arkasında yaptığımız delirdi bebek uçuyor. Lan
Ne yapacağız? Ne diyor?
ne bileyim. Abi acil duruma koş koş koş.
Acil durum. Bebeği emzik burada burada.
Allah.
Acil durum.
Camı kır. Emziği alsın.
Nerede bebek?
Bebek neredesin?
Yakalaman lazım.
Oh. Arkadaşlar görüyorsunuz kamera arkasında olanlar.
Gözünü açtığında yine.
Oo, hala konular var lan. Oğlum bunun topun rengi falan gitmiş.
Bir de Baldi'den daha korkunç değil diyordu arkadaşlar.
Ya öyle bir şey demedim. Arkadaşlar bir de mutfak böyle olmuş. Tost yaptı yiyordu. Neydi? Tost patlamıştı.
Patlamıştı.
Böyle olmuştu. Buz diyarı ondan sonra da cümle olmuştu. Aa bak kilitli Allah. Bir yatak odasına geçiyoruz. Yatak odasına niye?
Kendi odası. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Hop, lezzeti uzar gider.
Arkadaşlar gelin.
İçim
Arkadaşlar dur dur dur.
Bak
Lan ne oluyor? Allahu Ekber.
arkadaşlar kamera.
Bebeği sakinleştir.
Al.
Daha ne yapayım ben? Tuttum ben sana.
Lahana.
Valla kuduz kapak.
<laughs>
Yatağına koydum. Hangi kuzu kedi ister bence.
Ayıcık var.
Yok. Kedi istemez. Bunu ister. Çünkü ikisini de istedi. Aha.
Arkadaşlar.
Onu şu anda var ya okumaya korkuyorum. Çıkın çık çık. Utanacağım. Arkadaşlar okusam mı bilemedim. Çok korkuyoruz şu an. Kamera arkasındaki görüntüler bunlar.
Besme. Nasıl bir kaya ya?
Sara. Böyle durun.
The moon shone bright outside.
İyi dinleyin.
Allah Allah Allah.
The wind blew and blew. Oh no! The curtains flew open wide. The little prince. "I'm thirsty," said the prince. So the sheep fetched a drink. "I'm dirty," said the prince.
Bebek bu yüzden mi böyle korkunç hikayeler dinliyor?
So the sheep changed his clothes.
Ne bileyim herhalde.
"I'm tired," said the prince. "Let me count you. 1, 2, 3."
Ne oluyor lan? Ne oluyor arkadaş?
Bir de daha korkunç değil diyordun he?
İyi, iyi geceler, iyi geceler. İyi iyi. Hı.
İyi geceler.
Nerede yatacağım ben?
İyi geceler.
Ekranı bile döndüremiyorum. Arkadaşlar kamera arkasında olan görüntü.
Yeni baştan başladı ne? Hayır.
Kamera arkasında olan görüntüler, bunu iyi bir şekilde yükleyeceğim. Üçüncü gecenin bu kadar korkunç olacağını düşünmüyorduk.
Dördüncü.
Üçüncü.
Dördüncü.
Üç de.
Sen daha dört ve beş.
Zayıf saçlar mı?
Dördüncü çok korkunç.
Aha.
Perde.
İkinci ruh perde. Başlamak için bak.
Arkadaşlar perde.
İkinci perde.
Geç bir kal.
Tamam, sus sus.
Üçüncü dedi.
Birisi bebek bakıcım var. Bir yeni müşteri mesajı var. Hayır hayır hayır.
Oh, hello. It's Casilda from apartment 10. Oh, thank you for the last sitter. They went down a treat.
Bak.
<laughs> I'm off to a concert tonight. Could someone pop over and check in on my little prince?
Biri gelip prensime bakabilir mi?
I'm sorry it's so last minute.
Üzgünüm son dakika oldu ama kendine iyi bak.
Take care. Thanks.
Çık işte.
Hayır ya, gitmek istemiyorum.
Gitmeyeceksin.
Bak.
10.
Görüyorsun. Görüyorsunuz arkadaşlar, her şey değişti. Kaç tabelası ne ara geldi.
Gir işte. Burası bebek bakıcı gir işte. Ya ne yine korkuyorsun?
Bebek nerede Allah? Bebek nerede? Kırıklar oluşmuş.
Arkadaşlar ev değişmiş.
Ne değişmiş? Ölüm kan savaşı var. Bebek nerede? Bebek odasında bizi bekliyor.
Göz çıkacak kesin.
Kesin. Dikkat. Her an jumpscare çıkabilir.
Ha bak bu tavşanı yakalayacaksın şimdi.
Olur lan.
Bebek onu isteyecek. Bu tavşanı yakalayacaksın.
Takip edeceğim.
Şeyi yakalayacak. Bak.
Takip ettim.
Bebek tavşanla oturmuş sohbet ediyor resmen.
<laughs>
Kamera arkasında. Şöyle.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Pikman çılgınlığı diyor. Hadi bakalım. Tavşancık sana da üzülüyorum ya.
Tavşan bizi kapıya kilitleyecek.
Tavşan bile üzülüyor bu.
Kapıya kilitleyecek bizi.
Sen nereden biliyorsun?
Ece ile bir kere var.
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Tavşan.
Asansörden çık.
Aa, uyumuş.
Tavşancık nerede? Aşağı kattadır herhalde.
508 mi? Ama bu
Bak tavşan burayı kilitleyecek. Bebekte anahtar.
bebek kilitleyecek. Bak bebek kilitledi.
Arkadaşlar.
Ne? Bu kimin evi?
Ne biçim?
Çok güzel. Ev çok güzel. Onda bir şey değil.
Bizim evden daha güzel. Bebeği yakala.
Oğlum bak. Seni var ya tutarım. Tutarım.
Piyano çalacaksın. Bebek öl sakinleşecek. Ver bir. Ver bir.
Dur bir çalarım ben. Tamam.
Hayır hayır ver bir. Ver.
Daireyi araştır diyor. Görevleri yapalım Nehir. Yatak odası.
Bak kağıtlar bulacaksın. Birleştireceksin. Onları piyanoya çalacaksın. Piyanoda gizli bir yer açılacak.
Oo, daireyi araştırdık. Başarısız.
Bak.
Ne, bebeği yakala başarısız mı?
Ha.
Hı.
Ha, bunlarla bir şey. Ver bir.
Aha. Dur bir. Aha, dur dur dur. Nerede nerede? Dur bir. Bebeği yakaladım. Tam daireyi araştırdık. Aha, dur bir.
Hayır ver. Bak.
Sen müziği hatırlıyor musun notayı?
Ver bir. Ya ver bir.
O zaman. Aa bak bir tane kağıt bunda.
Ha. Bu.
Birleştireceksin bunları koy. Koy.
Nereye koyacağım? Hı.
Oraya. Yerde kalsın, boş ver, bir yerde biriktireceksin işte.
Abi bu karalama, bebeğin yaptığı bir karalama sanırım bu.
Tamam işte, onları birleştireceksin.
Tam burada kalsın bu.
Allah, ben gelemem, ben gelemem.
Aa bak bu piyanonun parçası işte.
O çap durduğu için olmuyor.
Bu bebeğinki.
O çap durduğu için olmuyor.
Aa. O da bir.
Çap.
Aa bak 3 tanesini bulacağız. Bir tanesini bulduk.
Bak piyano çal diyor. Onları bulacaksın, çalacaksın.
Aha.
Dik duranları. Sen bebeği boş ver.
Kırıyor, kırıyor, etrafı kırıyor.
Sen bebeği ortadaki o değil, o değil. Çap o. Masanın üstünde. Hatırladığım kadarıyla buralar veya orada.
Orada. Bu ne lan? Bebeğin şeytan melodisini çalacağız, Allah belayı.
O kendisi çalacak. Bak bebek dur.
Fırlatacak.
Hayır, fırlatmayacak. Bak o kırmızı tuşa basacaksın. O kırmızı tuşa basacaksın. O kırmızı tuşa basacaksın. Bak gizli yer açıldı. Ana.
Burası neresi? Beyaz ışık var.
Biz bunu oynadık.
Allah bekle.
Çık buradan. Labirenti çözeceksin.
Geri alet al.
Gizli geçidi keşfet diyor.
Bunu alacağım.
Keşfedecek. Bunu kıracağız.
Kırman gerekiyor. He. O zaman bu değil.
Çekiç.
Tut çekiçle vur.
Hayır.
Hayırdır? Çekiç mi düştü?
Allah düştüm mü? Hadi hadi. Ya. Hadi hadi.
Ya tornavidayla mı?
Aha aldı.
Çekiç çekici
Kez bulamayacağız.
çömele yaptı. At çekici. Çekici at. Kaydını dinle.
Ben kaydını dinleyeyim.
Bu. Ya bu Pokemon kaydı.
Her yer Nerede dinleyeceğiz? Odada mı? Televizyona takacağız sanırım.
Ödüm koptu abinin arkadaşlar.
Böyle kamera arkasında.
Bunu çaldıracaksın, bebek gelecek.
Nerede? Aha. Hadi bismillah.
Al onu.
Al al. Kolumun kapağı.
<laughs> Tavşandaki kapıyı açacaksın.
Anahtarı almak. Sen git orada müziğini dinle. Ben kapıyı açayım. Tavşancık. Bekleyemedim. Ben olsam ben de beklemem yani.
5'e tıklayacaksın.
Kahretsin, güç kapalı. Nasıl? Aha.
Aç.
Buradan bulacağız sanırım. Aa! Tavşancığın parçacıkları. Tavşancık da ondan nefret ediyor herhalde. Aa,
Şimdi sana bakacak, öldürecek. Gördün mü?
tam scare attı Allah.
Arkadaşlar. Aç bebeği kovalasın.
Aha.
Kahretsin güç kapı. Şöyle köyü birleştir. Hayır, birleştirmeyeceksin, versene.
Sigortayı kutusunu araştır.
Ver.
Dur bir kolu çek.
Ben biliyorum. Hayır, ben biliyorum.
Yaşlanma karşıtı bakımın geleceğiyle.
Arkadaşlar gelin.
Aa, arkadaşlar dikkatli ol çıktı.
Bak bu pillerden bulacaksın. Nerede biliyor musun?
Hangi?
Dön arkana.
Hangi pillerden? Hangi?
Ver bir.
Hangi Nehir söyle. He tamam. Hangi nerede? Söyle.
Ya ver göstereyim işte.
Söyle Nehir. Söyle.
Ha bak maviler orada.
Ama iki tane takacaksın.
Nerede yerleş?
Oraya takmayacaksın. Dön. Maviye dön.
Heh, tamam.
Jeneratörüne tak. Pembe orada değil.
Pembe, pembe de burada var.
Pembe makinede.
Hangi makinede?
Ha dur. Ver ver ver.
Pembe mi?
Ver ver ver. Ya ver ama ver.
Hangi? Tamam.
Arkadaşlar Ayaz abi hiçbir şey vermiyor. Ve bilmiyor da. Dur. Nerede?
Tamam.
İlk defa bu oyunu oynadığı için.
Ben
Buradan.
para ekle.
Şimdi
B2.
hayır C2.
Ne? B2, B2.
C2. C2.
Ne, kör müsün?
C2. Görmüyor musun?
Ha.
C2.
Bazısını fark etmedim.
B2.
Neyse.
C2. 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 C. Bir de 2'ye bas. 2, 2.
Gördün mü? Makinede ben görmedim. Ben bunu içecek zannettim bu arada.
Bil bil. Bunları takalım.
Pembe pembe pembe.
Ya bebek yine patladı. Ya oradan yine bir tane daha al.
Oğlum sen şeytansın.
Ne diyor bebeği?
Şeytan. Orada çalmasını engelle. Nasıl engelleyeyim, nereye koysam? Buldum. Buldum. Vallahi buldum.
Ece makinenin içine koymuş. Makinenin veya dolabın içine. Koy kapat. Koy kapat. Koy sonra kapat. Kapat yüzünü.
Onu kapat.
Tamam aç.
Zincirle diyor. Zincirle diyormuş.
İlk Bebek sen nereden çıktın?
Şimdi bunu ne yapsak? Ben bunu öldürürüm.
Pervaneye at.
Oraya yeter mi ki? Yetmez.
Ay, nereye koyacağız ya?
Dur, biz nereden geldik? Buradan mı? Herhalde buradandır.
Koy işte. Oldu ağlasın.
Bakma kuşum.
Oraya şifreli. Onun şifresini zaten
Bence 1, 2, 3, 4.
o kadar salak değil.
Ha, bir yerde kod olması gerekiyor o zaman.
Hadi işte. Ha?
Neyse neyse.
Yine gelecek bu sıcak. Bir şey yapmam lazım.
Aa, bok. Hangi dolaptaydı? Burada.
Bebeğin olduğu yer. Neyse.
Şöyle.
C2. C. Bu da fırlatıyor ya. Nereye gidiyorsun? Bebek nasıl çıkıyor? Pil var.
Ha, buldum.
Heh.
Kapatacağız. Bazen en zor çözümler en kolay çözümdür.
Bak değil bebek seni.
Tek.
Bak seni. Ve bebeğim. Bak bebeğin ağzını sıçmıyor.
Ben böyle bebeğin anasını da.
Ben bebeğin ağzını.
Nereye koyabiliriz ya bu bebeği? Sıkı sıkı duramıyorum. Sıkı sıkı duramıyorum. Tabii ki çıkacak.
İnşallah çıkamaz be.
Jeton. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın dedik. Bugünlük bu kadar olsun, bu bebeği halledene kadar.
Görüşürüz ve bay bay.